Mersin Büyükşehir Belediyesi virüs tehlikesi altında evde kalma zorunluluğu olan ve ihtiyaç sahibi ailelere yardımlarını sürdürüyor. Mersin genelinde gıda dağıtan Büyükşehir bugüne kadar yetmiş bin gıda kolisini ihtiyaç sahiplerine ulaştırdı. Salgın başlamadan önce aralarında altmış beş yaş üstü vatandaşların da bulunduğu yedi yüz yetmiş kişiye her gün sıcak yemek ulaştıran Büyükşehir, şu anda günlük sekiz bin kişiye ücretsiz yemek gönderiyor. Ayrıca kısa süre içerisinde iki bin iki yüz civarı bebekli aileye de ücretsiz bebek paketleri teslim edildi.
Gıda kolisi ile ilgili talepler gelmeye devam ediyor. E, kriz masamıza vatandaşlarımız başvurarak, isimlerini kaydettirerek e, bu haktan yararlanabiliyorlar kendileri. E, geldiğimiz nokta açısından şunu e, rahatlıkla söyleyebilirim ki şu ana kadar aldığımız sahadan bütün bilgiler, bütün dataların, e, bütün isimlerin yaklaşık yüzde kırkını karşılamış e, durumdayız.
Kriz merkezine ulaşan talepler doğrultusunda yüz altmış beş bin koli ile gıda seferberliği başlatan Büyükşehir on üç ilçenin tamamında çalışmalarını sürdürüyor. Günden güne artan talepler karşısında yetmiş bin gıda kolisi dağıtımıyla yüzde kırk oranında yurttaşın talebine karşılık veren Büyükşehir, yüzde altmışlık kesimin talebini karşılamak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Zaten bu yüzde altmışlık kesim açısından şunu söyleyebilirim ki kayıtlarını yaptırmış olan vatandaşlarımız kendileri. Dağıtımı biz şu şekilde planladık. Aynı anda hem merkez ilçelerde hem de diğer ilçelerimize, yani bütün on üç ilçemizde dağıtım şu anda aynı anda devam etmekte.